Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu geometri düğümleri dersimizde Blender'ın dördüncü sürümüne eklenmiş olan Tools yani araçların nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Ben bu derste sizlerle oldukça basit bir örneği paylaşacağım. Daha sonraki derslerde yeni yeni öğrendiklerimi de mutlaka sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelin arayüzümüzü değiştirelim. Geometri düğümleri sekmesine tıklayalım. Şu anda burada nesnemiz seçili iken New'e tıklayarak yeni bir geometri düğümü modifier'ı, bakın dikkat edin modifier diyorum yani değiştiricisi ekleyebiliriz. Ancak ben bu derste bir değiştirici eklemeyeceğim. Bu derste bir araç oluşturacağım. Aracı oluşturabilmek için yeni bir seçenek eklenmiş. E burada e, menü içerisinde görmekteyiz düğüm türlerini, tiplerini. Birisi değiştirici yani modifier, bir diğeri de tool yani araç. Burada araç seçeneğine almamız gerekiyor. Bu arada Blender'ın dört sıfır bir sürümü de çıktı. Bazı hatalar giderilmiş bir versiyonu. İndirmenizi ve kurmanızı da tavsiye ediyorum. Şimdi gelin burada New butonuna tıklayarak yeni bir araç oluşturalım. Burada oluşturacağımız araçlar tıpkı Blender'ın eklentilerindeki araçlara benzer özellikler taşıyacak. Şimdi ne yapalım burada? Oldukça basit bir örnek üzerinden gidelim. Buraya bir tane düğüm ekleyelim. Ne düğümü ekleyelim? Subdivide düğümünü ekleyebiliriz. Oldukça sık kullanılan, e, düğümlerden birisidir. Yani bir mesh nesnesi üzerinde bölünmeler oluşturur. Hemen tıklayalım. Bunu input yani girdi ve output çıktı düğümlerin arasına ekleyelim. Şimdi bunu ekler eklemez burada level yani düzeyi de değiştirdiğimiz zaman herhangi bir değişiklik görmüyoruz. Burada level bire alalım. Şimdi buradaki düğüm şemamız, e, edit modundayken aktif hale gelecektir. Şimdi küpümüze birazcık yakınlaşalım. Tab'a basarak edit moduna geçelim. Evet, edit yani düzenleme moduna girer girmez düzenleme moduna ilişkin menüler hemen oluşturulur. Burada bu menülerin en sağında yeni bir, e, ikon içeren bir menü daha oluşturulmuş. Menünün ismi şu anda Non-Assets, yani bununla ilgili bir asset oluşturulmadı. İçinde de Tool denilen bir buton var. Bunun adını değiştirebilir miyiz? Elbette değiştirebiliriz. Nereden değiştirebiliriz? Buradan değiştirebiliriz. İsterseniz bunu daha sonra değiştirebiliriz. Şimdi bakın ben burada Tool'a tıkladığım zaman, Tool butonuna tıkladığım zaman ne olacak? Buradaki nesne bir düzeyinde bölünecek. Hemen yapalım isterseniz. Evet, dikkat ederseniz bir düzeyinde bölünmüş oldu. İşlemi geriye alalım. Burada düzeyi, seviyeyi ikiye çıkartalım.
Şimdi tool'a tıkladığımız zaman dikkat ederseniz artık küpümüz ikinci seviyede bölünmüş oldu. Yüzey sayısı artırılmış oldu. Nokta sayısı çözünürlüğü yükseltilmiş oldu, artırılmış oldu. Ben buradaki düğüm yapısında hangi değişiklikleri yaparsam buradaki menü içerisinde de butonumuz bu işlevleri yerine getirecek. Yani bir anlamda bunlar fonksiyon görevi görmekte. Python'daki fonksiyonlar gibi düşünebiliriz. Şimdi bu işlemi şöyle bir tekrardan geriye alalım. Bu level birde kalabilir. Peki bu aracımızı daha fonksiyonel bir hale getiremez miyiz? Getirebiliriz. Örneğin ben düzeyini de kontrol etmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu düzeyin girdi bölümünü e, grup input'a bağlayabiliriz. E, bunu bağladıktan sonra tekrardan araç butonuna tıklayalım. Bakın dikkat ederseniz burada tool araç kutusu oluşur. Buna tıklayalım. Buradan da isterseniz seviyeyi dilediğiniz gibi artırabilirsiniz. Yani sadece buradaki düğüme bağlı kalmazsınız. Sonradan bu aracı kullanırken level e, seviye özelliğine ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Evet, gelin bu aracımızı biraz daha geliştirelim. Bu sefer extrude ekleyelim. Evet, buraya yazdığımız zaman eksi hemen çıkacaktır. Extrude mesh'i de yine girdi ve çıktı arasına ekleyebiliriz. Şu anda buradaki işlemi de kontrol Z ile bir geriye alalım. Geriye aldıktan sonra burada tool butonuna tekrardan tıkladığımız zaman ne olacak? Hem bölünecek hem de nesne extrude edilecek. Evet. Yalnız buradaki araç kutusu içerisinde sadece seviyeyi kontrol edebiliyoruz. İsterseniz extrude'un yani çıkarım işleminin offset değerini de kontrol edebilirsiniz. Evet, şöyle işlemi burada bir geriye alalım. Offset değerini tekrardan input'a bağlayalım. Evet, şöyle akışı bir görelim. Tekrardan burada tool'a tıklayalım. Dikkat ederseniz hem düzeyi kontrol edebiliyoruz hem de offset scale'i dilediğimiz gibi ölçeklendirebiliyoruz. Yani sonradan buradaki düğümlere dönmeden araç kutusu içerisinden kontrol edebiliyoruz. İsterseniz buradaki araçları da düzenleyebilirsiniz. Şöyle yapalım isterseniz. Buradan N'ye tıklayarak özellikler penceresini açalım. Bakın burada geometri ile ilgili düğümlerimiz var. E, ayrıca level var dikkat ederseniz. Level buradaki subdivide mesh'teki özelliğimiz. Evet, burada type yani türü integer yani tam sayı olarak görüyoruz. Şöyle yapalım. Buradaki nesneyi silelim. Yeni bir küp ekleyelim. Bakın şu anda aracı çalıştıralım.
Burada tam sayı olarak giriş yapabiliyoruz. Yani küsuratlı değerler giremiyoruz. Bunu sürüklediğimiz zaman da tam sayı olarak hareket ettiğini görmekteyiz. Peki bu level değerini integer, yani tam sayı değil de bir float, yani ondalıklı veya küsuratlı olarak değiştiremez miyiz? Elbette değiştirebiliriz. Hemen buradan float'ı alalım. Burada tabii ki minimum ve maksimum bir değer girilmeli. Burada sınırsız demiş dikkat ederseniz. Şimdi tekrardan burada işlemleri bir geriye alalım. Çalıştıralım. Bakın burada level'ı artık küsuratlı bir şekilde de değiştirebilirsiniz. Tabi bunu değiştirirken dikkat ederseniz yine bir iki katlarında etkili olduğunu görmekteyiz. Hani burada float değerini çok da verimli bir şekilde kullanamıyoruz. Tekrardan burada integer'ı alalım tam sayıya. Tabi isterseniz burada birçok seçenek var. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Bakın burada description var. Bir tanımlama var. İsterseniz bir tanımlama da ekleyebilirsiniz. Örneğin ben buraya sublevel adını verdim. Buradaki işlemleri geriye alalım. Çalıştıralım. Tekrardan integer'a geldi. Üzerine geldiğimiz zaman hemen soket ikinin altında dikkat ederseniz sublevel tanımlamasını görmekteyiz. Burada da integer'ı aldığımız zaman yeniden isterseniz minimum değeri de değiştirebilirsiniz. Minimum sıfırda, maksimum örneğin beşte ya da altıda belirleyebilirsiniz. Dilerseniz isimlendirmeyi buradan da yapabilmeniz mümkündür. Örneğin şöyle rastgele bir isimlendirme yapalım. Tekrardan burada aracı çalıştıralım. Bakın aracı çalıştırdığımız zaman daha önce extrusion uygulanmış olanın üzerine ekliyor. Hemen burada da dikkat ederseniz isimlendirmeyi görmekteyiz. Yine zaten tanımlama da yapmıştık iç kısmında, bunu da görmekteyiz. E, burayı tekrardan düzeltebiliriz. Evet, isterseniz offset scale'de düzenleyebilirsiniz. Bir tanımlama ekleyebilirsiniz. Veri tipini de değiştirebilirsiniz. Birçok seçenek var dikkat ederseniz. E, şimdi gelin bu aracımızı bir adım daha e, geliştirelim. Buraya bir tane Transform Geometry düğümü ekleyelim. Evet, bunu ekledikten sonra isterseniz e, konum, translation yani taşıma, döndürme veya ölçeklendirme değerlerinde input'a ekleyerek buradaki geometride değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin hani taşımaya çok gerek yok. Scale değerini sadece şöyle bir taşıyabiliriz. Bu arada Shift'e basılı bir şekilde sağ tıklamayla sürükleyip buralarda e, ara kontrol noktaları oluşturabilirsiniz. Ve bunları dilediğiniz gibi taşıyıp akışı çok daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Evet, bunu da şöyle aşağıya doğru taşıyalım. Şu anda tekrardan burada tıklayalım. Evet, aracımızı açalım.
E burada dikkat ederseniz nesnemiz birinci derecede bölünmüş oldu. Offset scale değeri de birde. İstediğiniz gibi bunu artırıp azaltabilirsiniz float değerinde. Ayrıca buradaki nesneyi dilerseniz x ekseninde, dilerseniz y ekseninde, dilerseniz z ekseninde de ayrıca ölçeklendirebilirsiniz. Evet, isterseniz şöyle bir layout bölümüne gelelim. Bakın aracımıza buradan da ulaşabiliyoruz. Öncelikle buradaki aracın ismini bir değiştirelim isterseniz. Evet, aracın adını kısaltmalarla belirledim. Yani Subdivision, Extrusion. Burada hem bölme hem de çıkarım yapma. Şimdi menümüzün içerisinde isminin değiştirildiğini görüyoruz. Layout bölümünde de bu ismin değiştirildiğini görmekteyiz. Peki bu işlemi sadece buradaki küp nesnesi için mi yaparız? Elbette ki hayır. Gelin buradaki küp nesnemizi silelim. Evet, buraya örneğin bir tane torus nesnesi ekleyebiliriz. Tekrardan burada subext'i çalıştıralım. Dikkat ederseniz her mesh nesnesine bunu eklediğini görüyoruz. iki dereceden örneğin bölmüş olduk. E, ayrıca offset scale'i birazcık küçültebilirsiniz. Ve dilerseniz burada x ekseninde birazcık ölçeklendirebilirsiniz. Örneğin iki değerini girebiliriz. Evet, bu nesneye bunu kolaylıkla uygulamış olduk. Yineleyeyim, her nesne için bunu uygulayabilirsiniz. Aracı tekrar tekrar çalıştırıp uygulayabilmeniz mümkündür. Peki bu aracı kalıcı bir hale getiremez miyiz? Elbette ki getirebiliriz. Tekrardan geometri düğümleri çalışma alanına gelelim. Bakın burada subext yazısının üzerine sağ tıklayalım. Bunu bir asset olarak kaydedebiliriz. Mark as asset diyelim. Şimdi Asset Manager'a ulaşalım. Evet, burada birçok asset bulunuyor. Görüldüğü üzere unassigned, atanmamış olanlara gelelim. Bizim kaydettiğimiz araç burada bulunmakta. Şu an için bunu isterseniz current file, yani şu anda çalışmış olduğumuz dosyanın içerisine aktaralım. Burada yeni bir kategori oluşturalım. Örneğin My Tools adını verebiliriz ya da araçlarım adını verebilirsiniz. Evet, Türkçe karakterler kullanmadan araçlarım adını verdim. Atanmamış olanı sürükleyip bunun içerisine bırakalım. Şu anda dikkat ederseniz sağ üst köşesinde bir yıldız bulunuyor. Dosyamız kaydedilmediği için bu şekilde dosyayı kaydettikten sonra bu araca e, sonradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz bunu asset klasörünüzün içerisine de gönderebilirsiniz. Sonradan e, o kütüphanenize de buradan ulaşabilirsiniz. E, bu projeyi şöyle bir kaydedelim isterseniz. Evet, proje kaydedildi. Buradaki current file, yani en son çalışılan dosyanın içerisine kaydetti. Evet, tekrardan layout bölümüne gelelim. Bu kez bir ikosfer ekleyelim. Dikkat ederseniz yukarıda araçların menüsü oluşturuldu. Hemen buna tıklayalım. Çeşitli özellikleri de değiştirelim. Örneğin E, bölme işlemini ikiye getirelim değerini. Biraz offset değerini yükseltebiliriz. Şöyle Z değerini de değiştirelim. Örneğin üç değerini girelim. Böyle bir şekil oluşturalım. Evet. Görüldüğü üzere bu oldukça basit araç bu şekilde kullanılıyor. Tabi sizler isterseniz bu alandan yeni yeni e, araçlar oluşturup bunları asset kütüphanesine aktarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizler için faydalı olmuştur. E, yinelemek isterim. Öğrendiklerimi zamanla yine sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sonraki Blender geometri düğümleri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.